Merhabalar, ben Müslüm Sarıca Mahallesi'nden Kemal Habil. Çiftçilikle uğraşıyorum. Harçpaylı makinemiz gelmeden önce biz bunu patoza atıyorduk. Toplaması ayrı dert, biçiyorduk, topluyorduk, getiriyorduk harmana. Patoz atıyorduk, bir sürü uğraşıyorduk. Ama Büyükşehirimizden Allah razı olsun, harçpaylı makinemizi getirdi bize. Bir kolaylık sağladı. Üretimimizin verimi arttı. Daha verimli olmaya başladı otlar. O yüzden Allah razı olsun diyorum Büyükşehir'e. Çok teşekkür ediyorum. Zaman açısından çok daha kısa süre oldu. Önceden biçiyorduk, topluyoruz, yüklüyoruz, harmana getiriyoruz, patoz atıyoruz. Ama şimdi öyle değil. Olduğu yerde biçiyoruz, topluyoruz.
Harçbaylı makineden balya yapıyoruz, yüklüyoruz, direkt istif yapıyoruz.
Yaşım 43. Ben Mahmut Erdoğan çiftçiyim. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Otlarımızı önceden patoz atıyorduk, çok uğraşıyorduk. Şimdi harçbaylı makine geldi. Yani işimiz kolaylaştı. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize makine gönderdi yardımları için. Kârı bizim işimizi daha çok kolaylaştırıyor. Yani işimizi bir ayda yapacağımız yere 10 günde yapmış oluyoruz. Bizim için daha karlı. Otun verimini yağsını almıyor. Güzel kesiyor. Patoz yağsını alıyordu. Bu almıyor. Yani hayvanlara güzel yarıyor. Bu şekil yarıyor.